Niye kesersiniz yolumuzu? Ne istersiniz bizden?
Canınızı, malınızı ve ırzınızı.
Yalvarırım yapmayın. Biz bir garip göçebeyiz. Yaylaya göçeriz. Bırakın gidelim.
Yo, size öyle bir ders verelim ki bütün Selçuklu'ya ibret olsun. Her yerde bizim kılıcımızın hüküm sürdüğünü bilin.
Durun. Durun.
Durun! Bırakın yalvarırım bırakın. Dokunmayın bize ne olur. Yalvarırım ne olur.
İn kadın.
Gidin başımızdan bırakın bizi.
Durun, yapmayın. Çocuğu öldürün.
Yalvarırım dokunmayın.
Kadını da alın.
Bırakın çocuğumu.
O bizim gecelerimizin eğlencesi olacak.
Ne olursunuz yapmayın.
Ne olur yalvarırım bırakın.
İn be kadın in.
Hayır. Dokunmayın bize ne olur yalvarırım dokunmayın.
Her yerde sizin kılıçlarınızın hüküm sürdüğünü söylersin. Ama daha benim pusatımla tanışmadınız.
Sen de kimsin?
Bu topraklardaki önemli adamlardan biri.
Belli. Şeklinden belli önemli biri olduğun. Senin kelleni almak daha büyük zevk verir bana.
Son sözünü bir daha söyle.
Senin kelleni almak benim için daha büyük bir zevk olacak dedim.
Asıl senin kelleni almak daha zevkli olacak. Hançerlerimi getirin.
Korkmayın. Biz olduğumuz müddetçe bu kefereler artık sizi rahatsız edemeyecek.
Beyim, Allah sizden razı olsun beyim. Canımızı, ırzımızı kurtardın. Senin gibi yiğidini görmedim ben. Mühim biri olduğunu söylemiştin. Adını bahşet beyim. Kimsin? Kimlerdensin?
Öyle bir babanın oğluyum ki adımı daha çok duyacaksınız.
Berkyaruk. Sen Sultan Melikşah'ın oğlu Berkyaruk musun yoksa? Döndün mü nihayet uzaklardan? Oh, Berkyaruk.